Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle online kafa topu oynayacağım. Ee, online kafa topunu çok seviyorum. Ve de kanalımın ortağı Muhammed. Oyun çevrimi
Bir de ortağı benim. İki ortağım var.
online ise offline. Muhammed kapıyı bir açsana. İnternet gelmiyor. Aç, çek sonuna kadar. Sezon.
Kapatayım mı? Heh, geldi.
Heh, geldi. Ee, şimdi marketten bir şeyler alalım. Muhammed kapatabilir seni ama azıcık. Hmm.
O adam yakışıklı.
Şöyle elli bine İbrahimovic'i almayı planlıyorum bu bölüm.
Kaç T L'miz var?
Hmm.
yüz elli, yüz,
Birazdan alırız İbo, İbo'yu.
dört yüz ellimiz falan var.
Maça başla. Yıldız'da. Yıldız Adası maç yapmak istediğine eminim.
O.
Suarez. Za. Adamın adı Za. Hiçbir şey almıyorum.
Abi niye adamlar güçlü?
Yok. Bence güçlü benzemiyor. Adam oyunu bilmiyor ya. Ama bir seyircisi var.
Bizden daha çok
Bol şans. Lan.
çakallık yapıyor. Maçı kaybedeceğini anladı, çakallık yapmaya başladı. Abi keşke bir şeyler alsaydım.
Yok oğlum, biz bunu yeneriz yeneriz.
Nasıl yeneceğiz? Maç bir bir. Oh, iki bir olmalı.
Oo, hemen beşlik attık.
İyi de oyunda beşlik yok ki.
Biliyorum, ben öyle diyorum. Oo.
Hayır, adamın üç seyircisi var şu kenarlarda.
Seyircisi, seyir,
Seyircisi.
seyirci değil, seyirci. Vay be. Diyor kardeş bize. Türk müsün? Za. Hep de Türklerin kötü isimleri niye var? Kiriz.
dört iki. Yalnız maç çok kıyasıya ilerliyordu. Bir kafa golü ve gol getirdi Balotelli. Benim karakterim bu arada Balotelli. Aha, ters yapmış, farkında değilim.
Altı iki.
Ama gol atmış farkında değilim.
Altı üç.
Lan.
Lan.
Ters
Lan ters yap. Lan.
Oyunun dondu.
Ne oluyor lan? Heh.
İnternet gidiyor Muhammed, kapıyı aç.
Çık zaten.
Allah re. Açık.
Ama az açı.
Exit.
Şöyle aç.
Muhammed Yiğit'e bağırma. Ve Zlatan İbrahimovic'i alma zamanı.
Geldi kardeş.
Aynen altıncı.
Bir tane top geldi.
Şöyle on binimizi de aldık mı? Şöyle geride gittik mi? İbo'yu alma zamanı. İbo'yu mu alsak ya? Başka birini mi?
Bence şu adam güzele benziyor.
Bu altmış bin, yetmiş, seksen, doksan.
Hiç kızımız yok. Bir tane kız alalım.
Var ya bak şu kız bizim. Bir saniye.
Hangi kız bizim?
Al, senin için kız aldım.
İki kızımız var değil mi?
Hmm. Bir tane. İbrahimovic alsam mı seni? Yoksa
Daha bak ben şu an
bir saniye, bu kızı ne kadarı? Aa, satamıyoruz. Aha, bunlar niye hiçbir şey pardon yapılmıyor? Kullan. Bu adamı kullanıyorum Allah. Bunu sadece kullan var ya. Sat olsa Balotelli'yi mi satsam? Kaç liraya satıyor bir saniye? Ha tamam, doğru kullanmaktayım. Ee,
bana bağırmayacaksın, anladın mı?
bir sus.
Bağıracağım.
Lan video video olduğumu unuttum. Saat kaç liraya satılıyor? on iki bin beş yüz fiyatı. Satış fiyatı satsam mı?
Satalım.
Satma, o adamla bizim kaç golümüz var.
İbo'yu satın alıyorum. Evet be. Lan. İbo geldi. Hoş geldi.
Bir tane adam satalım mı?
Sattık ki. He, satmadık, doğru değil mi?
Sezonda şöyle maça başla. Oğlum ben Yıldız'da iyiyim de diğerinde çok iyi değilim. Bir kaybettik.
Yıldız.
O
Yıldız da hep güçsüz adamlar oluyor.
amatörde güçsüz. Bol şans sana. Devam, ben hiçbir şey anlıyorum.
Yakup niye hiçbir şey?
Oğlum İbo atar.
Fazlalı vurmuyor ki bu oyunda.
Yok.
Gol!
İbo her türlü gol atar.
Aa, bizim kaç seyircimiz var? He, bizim üç seyircimiz var.
Oha, üç seyirci. Bizim üç seyircimiz var.
He. Bizim üç seyircimiz var.
Ama diğer diğerinin hayır.
Adamın beş. beş.
Diğerinin daha çok.
iki, dört, altı.
Hayır. Daha çok.
Yok.
üç, altı. Aynen altıymış. Yalnız dört bir koyuyoruz.
Onun seyircisi inşallah azalır, bizim seyircimiz.
Oğlum zaten şey maç yendikçe iki seyirci artıyor ama yenildikçe üç seyirci düşüyor. Öyle hatırlıyorum. Of, nasıl çıkardı İbo, sen de kaleci değil mi? Ya bu oyunda niye kaleci yok ya? Oha, adam boş kale atamadı. Ya kaleci, klan kaleci var da e, hani full futbolcu var ya. E, full futbolcu olduğu için e, hiç kaleci yok. Mesela İbo kaleye geçiyor, hep gol yiyor. Ama e, mesela Neuer olsa hem kalede olur hem oyunda. Yani oyuna hiç kaleci koymamışlar. Kaleci figürü, kaleci skini. Ve kendi kalesine mükemmel bir gol. Çok sinir oldum. Taklaya geleceksin. Taklaya geleceksin koçum.
Yedi esmedi.
Ah. Ah. Bu fake'i yemezler diyecektim.
Bu maçı kaybedelim.
Of.
Oo.
Yalnız ben de döndüm az önce. Neyse yendik. Al. Bu gol de benden olsun. Neyse yendik mi yendik.
Üç seyircisi azaldı sonuçta.
Oha, üç seyirci artıyormuş. Düt düt düt. İleri diyorum. İbo ile bir maç daha yapacağız.
Ondan sonra başka bir video.
Suarez. Oha, az önce yaptığımız adam geldi. Şansımız. Hayır, onun adı Za'ydı. Bu sefer büyük kaleyi aldım sadece. Az önce yaptığımız adamın aynısı ama ismi değişik. Yiğit ayağını çek.
İsmi ne?
Lan.
O dakika bir gol bir yaptı adam. Adam güçlü oynuyor.
Yalnız ben bir kere böyle yaptım. Büyük kale yaptım, kendim gol yedim. Yani aynısını o hıyar yaptı ya. Oy!
Taklaya geleceksin.
Taklaya gelmeyen adam yoktur.
Ben bile taklaya geliyorum bu oyunda.
Aynen boy. Bu oyunun agası biziz.
Oha!
Al sana aga. Adam sev gol sevinci.
Bir de bu oyunda gol sevinci olsa.
Bu arada bu karakter Suarez mi? Karşı rakibin karakteri.
Evet.
Lan adam mükemmel çıkardı.
Aa! Niye üç üç yapıyorsun?
Üç üç.
Niye üç üç yapıyorsun? Niye üç üç yapıyorsun?
Bari dört üç olmasın. Dört üç olmasın. Dört üç olmasın. Dört üç olmasın ama.
Biz dört üç yapalım.
Hayda.
Hayda hayda hurayda.
Oha be. Bu maçta yenilmek. Oha, seyirciler görünmez.
Aynen sesi solukları.
Hmm.
Yenildik ya.
Ha, gol.
Yenildik Yiğit. Yenildik. Bu maçta yüzde yüz yenildik.
Oha.
Allah Allah. İbo.
Hmm.
Aa.
Gol.
Oo, berabere.
İnşallah bir gol daha atarız. Amin.
İnşallah.
Hayır, hayır.
Hayır. Hayır olamaz.
Ya of ya, nasıl oldu ya? Son anda ya. Son anda nasıl olabildi ya?
Üç seyircimiz gitti, ona üç seyirci geldi.
Hayır ya, kazandığımız parayı resmen geri verdik ya. Üç seyircimiz falan da. Eve dönüyorum arkadaş. Birinci...
Neyse, bu videoyu burada bitirelim mi abi?
Hayır, bitirmiyoruz.
Aa.
Bir saniye, oyunun birincisine bakmak istiyorum. Oyunun birincisi hala değişmemiş. İkinci bu. Aa, Emre Mor.
Aa.
Bu arkadaş Emre Mor arkadaşlar. Neyse, bir dahaki videolarımızda görüşmek üzere. Bu arada video on dakikadan uzun olmuş. Hepinize görüşmek üzere
Bye
Ses kayması
diyorum.
bye.
olursa özür dileriz.
Aynen, hoşça kalın.